Aa, kahretsin. Grup provasına geç kalacağım.
Beklenmedik şeyler her gün olabilir.
Fenomen, STN bana yardımcı olabilir mi? Yol kapanmış.
Senin karşına çıkan zorlukları bırak STN kaldırsın. STN seni korurken sen rahatça keyfine bak.
STN bir sigorta şirketi değildir. Eşya, insan veya hayvan zararlarını karşılamaz.
Bence provaya kesinlikle yetişemeyecek.
<laughs> Evet, her şey. Dur, o neymiş?
Hı? Yok, bir reklamdı sadece. Tuhaf bir reklam.
Tuhaf mıydı? <laughs> Evet, tabii öyledir. Bildiğin rockstar adam ya. Şaka yaptım hani kayayı kaldırıp sonra öyle. Güzel, çok güzel, çok güzel reklam. Büyük bir fenomen hayranıyım diyebilirsin istersen yani belki.